Merhaba arkadaşlar, ben Cesur Yumruk Show'dan Tom.
Ben de Cesur Yumruk Show'dan Benn.
Bugün arkadaşlar Brawl Stars'a yeni gelecek Stu karakterinden konuşacağız.
Bence çok süper bir karakter ama biraz güç.
Kelimeni tamamlasana, güçlü diyeceksen güçlü de. Ultisi tek vuruşta doluyor ve süper bir karakterdi.
Ne gülüyorsun gerizekalı?
Şu huyunu hiç sevmiyorum yeminle. Bana her suç atıyorsun. Sen gülüyorsun lan gerizekalı.
Bak çok konuşuyorsun sen.
Ben mi çok konuşuyorum lan?
Tabii ki sen konuşuyorsun gerizekalı.
Ben seni şimdi kafa sıçarım ha.
Bu ne? Kapı sana geçti. Lan vur al. Lan kulağını vurma lan. Arkadaşlar az önce olanlar yüzünden özür dilerim. Biraz gevezeliğini kabul etmeyen biri var burada.
Bana geveze diyene bak, gerizekalısın sen oğlum. Ne diyorsun oğlum?
Arkadaşlar neyse artık Stu'yu konuşmaya geçebiliriz. Arkadaşlar Stu bir abla gelme saat ya salı işte salı günü.
Günü geleceğini nereden biliyorsun? Gerizekalı gerizekalı bir.
Kendine gerizekalı niye diyorsun? Gerizekalı mal.
Lan ben sana dedim, senin ismin bende. Arkadaşlar az önce kendime mal dediğim gibi geldi ama.
Değil misin zaten gerizekalı?
Ne atıyorsun lan gerizekalı?
Arkadaşlar Stu salı günü gelecek demiştim zaten. Salı günü gelecek ve Brawl'da yayınlanabilecek bir sürü şey olacak.
Arkadaşlar bir dahaki salı günü de arkadaşlar size Stu'yu yardım diye bir video atacağım.
Arkadaşlar Stu sadece 10.000 kupa olanlar için gelecek. Diğerleri de 10.000 kupa olmalarını rica olunuyor.
Son dakika haberine göre
Ben Tom'u dövmüşüm.
ne?
Arkadaşlar az önce olanlardan dolayı yine özür dileriz.
Arkadaşlar son dakika haberine göre
Artık beleşçiler beleş mega kutu alacak.
niye lan?
Çünkü Stu'yu almadan önce 10.000 kupa olanlar hem mega kutu açmış hem de Stu'yu almış olacaklar.
Lan ben 10.000 kupa olamadım daha 5 bilem nasıl 10.000 olacağım salı gününe kadar.
Çok.
Oğlum arada bir sesin gidiyor senin de mal mısın Tom ya?
Arkadaşlar ben şarkı söyleyecekmiş.
Arkadaşlar şarkıya başlıyorum.
Başla oğlum, saat kaç oldu?
Tom bir salaktı.
Oğlum bak şarkıda benimle ilgili bir şey de yok değil mi?
Yok yok merak etme ya. Arkadaşlar umarım Cesur Yumruk Show'u beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ise videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorum atan herkese yorumlarını beğeniyorum, merak etmeyin yani bol bol yorum atın.
Görüşmek üzere, bay bay.